Antik çağdan bu yana Platon'dan Buda'ya kadar birçok felsefeci gerçek sandığımız dünyanın belki de asıl gerçeğin gölgesi bile olmadığını söyleyip durmuşlardır. Tamam, Matrix muhteşem bir film, inanılmaz bir kurguya sahip. Bize bazı şeyleri sorgulatıp kafamızı açıyor ama bahsettiği mevzu felsefeciler için çok eski mevzular. Sokrates'in kendini bil öğretisiyle başlayan bu silsile aynı zamanda onun idam edilmesine de sebep oldu. O zamanlar böyle aykırı düşünmek, aykırı şeylerden bahsetmek öyle kolay da değildi. Platon'un Devlet adlı eserinde bahsettiği mağara alegorisindeki mahkumun mağaradan çıktığında gözlerini yakan ışık, Neo'nun ilk kez kullandığında ağrıyan gözlerine ilham oldu. Matrix olasılığı kişinin bütün hayatını bir tüpün içinde, uyku benzeri bir durumda, beyin uyaranlarıyla yaratılan yansımalar içinde yaşaması anlamına geliyor. Matrix'te Morpheus'un dediği gibi bilgisayarların ürettiği bir düş dünyasında yaşayan bireyler hayatı bütün zenginlikleriyle tecrübe ettiklerine inanıyorlar. Duyu alıcıları Matrix'e bağlı, bu sayede tad alma, koku, dokunma, görme, işitme bilgisayarlar tarafından uyarılıyor. Yani bize gerçekliği hissettiren şeyler aslında duyularımız. Dokunuyorsak, görüyorsak, kokluyorsak onun gerçek olduğuna inanıyoruz. Bunu yaşadığımız süre boyunca edindiğimiz tecrübelerden yola çıkarak doğru buluyoruz. Fakat duyularımızın ara sıra bizi yanılttığını tecrübe etmişizdir. Bütün bu deneyimlerimiz dış dünyadaki nesnelere dokunarak, onları koklayarak değil de beynimize gönderilen sinyaller sayesinde oluşuyor olabilir mi? Şu anda koltuğunda oturmuş beni izlediğini sanarken aslında bir tüpün içinde yüzüyor olabilir misin? Ya da öyle olmadığını kanıtlayabilir misin?
Hönk.
Descartes ilk Felsefe Üstüne Düşünceler kitabında duyuların bizi yanıltabileceği üstüne kuşkularını dile getirirken düşlerimizi yaşadığımızdan ayırmayı sağlayacak ölçütler oluşturuyor. Çünkü düşler uyandığımız ana kadar gerçekçiliğine bize inandırabiliyorlar. Neo ilk olarak Matrix rüyasında görüp kan ter içinde uyanıyor. Bu sahne bir algı deneyiminin gerçeğe ne kadar yakın olduğunu aslında bize hatırlatıyor. Descartes düş görme savını kötücül bir cinle destekliyor. Ona göre kötü bir cin iki kere ikinin dört olduğuna bizi inandırmış olabilir. Peter Unger kötücül bir cin yerine şeytani bir bilim insanından şüphelenir. Bu beyin uzmanı sinir sistemimize bağlanmış elektronların verdiği elektrik uyarıları üreten bir bilgisayar kullanmaktadır. Bu elektrik uyaranları kullanarak bizi gerçekte var olmayan bu nesnelere inandırır. Putnam bu kuşkucu bilim kurgu senaryosunu bin dokuz yüz seksen bir yılında çıkardığı Akıl, Hakikat ve Tarih kitabında bir üst level'a taşır. Onun savında şeytani bilim adamı bizi sadece nesneler konusunda kandırmaz. Bir de üstüne duyularımızla algıladığımız her konuda aldatır. Ona göre beyinlerimiz cerrahi bir ameliyatla alınıp beyni besleyen kimyasalların olduğu bir kavanoza koyulmuş olabilir. Güçlü bir bilgisayar beyinlerimize kitap okuduğumuzun, araba kullandığımızın yanılsamasını yaratan elektrik uyaranları gönderir. Putnam bu Matrix'e çok benzeşen senaryosunu anlattıktan sonra sorar. Bir kavanozun içinde olmadığınızı nereden biliyorsunuz?
Peki gerçek nedir? Morpheus Neo'ya sorar, gerçeği nasıl tanımlıyorsun? Eğer hissedebildiğin, koklayabildiğin, tadına bakabildiğin ve görebildiğin şeylerden bahsediyorsan gerçek o zaman sadece beyninin yorumladığı elektrik sinyalleridir. Morpheus bir dava adamı olarak gerçek dünyaya bağlı kalır. Fakat Cypher başka bir makul yol seçer. Eğer gerçek yalnızca duyu deneyimleri ise nereden geldiklerinin ne önemi var? Eğer gerçeklik insanın kendi duyumlarından geliyorsa onların peşinde koşmakta ahlak dışı bir şey yoktur. Cypher böylece gerçeklik yerine yanılsamayı seçiyor. Yani eğer Cypher hatalıysa Morpheus da hatalıdır. Çünkü gerçeklik senin algıladığındır. Cypher gibi bir yanılsamayı da gerçek olarak kabul etmek isteyebilirsin. Platon'un mağara alegorisi bu noktada düştüğümüz çıkmazı açıyor. Alegoride doğduğu günden beri mağaraya zincirle bağlanan ve mağaranın kapısını dahi görmeyen tutsaklar var. Dışarıdan insanlar ve hayvanlar mağaranın kapısının önünden geçtikçe gölgeleri duvara yansıyor ve tutsaklar yaşadıkları dünyada sadece buna tanıklık edebiliyorlar. Dolayısıyla hayatın bu olduğuna inanıyorlar. Bir gün tutsaklardan birinin zinciri kesiliyor ve dışarı çıkıyor. Gün ışığı gözlerini yakıyor. Gördüğü her şey bu kez üç boyutlu olarak ve daha gerçek olarak karşısında beliriyor. En sonunda tüm bu gördüklerini aydınlatan güneşi de fark edince gerçekten emin oluyor ve sevinçle diğer tutsaklara gördüklerini anlatıp onları mağaradan çıkarmak için zincirlerini kesmeye çalışıyor. Fakat diğerleri buna karşı çıkıp hiç hoş karşılamadığı gibi ona deli gözüyle bakıyorlar. Etrafımızda gördüğümüz dünyanın sadece görünüş olduğu fikrine en gelişmiş kanıtlar belki de Kant'ın çalışmalarında bulunuyor. Ona göre etrafımızda gördüğümüz ve hissettiğimiz dünya insan bilincinin bir yansıtmasından başka bir şey değildir. Bu dünya sanıldığı gibi bizden ayrı olarak var olmaz. Kant'a göre olağan tecrübenin yanılsamasını yaratan Descartes'in kötücül cini gibi harici bir varlık değildir. Bizi aldatan yine biz insanlarızdır. Tecrübe ettiğimiz dünyayı yansıtarak ona bağımsız bir gerçeklik kazandırır ve böylece kendi özgürlüğümüze yabancılaşırız. Kant'ın savunduğu diğer seçenek modern aydınlanma felsefesidir ki ilkeleri Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nda bile hayat bulmuştur. Yaşanmaya değer tek toplum özgür insanların kendi kendilerini yönettiği toplumdur. Köleler ancak kendi kendilerini serbest bırakırlarsa özgür olabilirler. Eğer onları zincirlerinden bir başkası kurtarırsa kolayca tekrar köle olurlar. Kant bizi ancak ve ancak bizim kurtarabileceğimizi söyler. İnsanlığın bu kendini özgürleştirmesi her birimizin kendi içimizde keşfetmek zorunda olduğumuz bir kaderdir. Mesela Kant, Samanyolu'nun milyarlarca gökadadan sadece biri olduğunu ileri sürdü. Ama Aristoteles zamanında dünya merkezcilerden olup güneş dünyanın etrafında döner fikrine daha yakın olduğu için komik gelmemeli bize. Çünkü bugün dünyayı gözümüzle gördüğümüz haliyle bu kadar iyi yorumlayamasaydı diğer filozof ve düşünürler üstüne bir çakıl taşı daha ekleyip günümüzdeki bilgiye ulaşamazlardı. Düşünürler hep birbirlerinin fikirlerini benimseyip üstüne yeni bir fikir koyarak doğruya yaklaştılar. Bugün bulunduğumuz yerden gökyüzüne baktığımızda dünyayı hakikaten de merkezde görürüz. Oysa bilimsel olarak da biliyoruz ki evrende küçük bir noktayız. Yani algıladığımız aslında gerçek değil.
Eğer Aristoteles'in yer merkezli antik evren bilimini reddediyorsak o halde algıladığımız dünyanın yanılsama olduğunu kabul etmek durumundayız. Çünkü bizim algıladığımız dünyada her gün güneş etrafımızda döner. Bu sayede gece ve gündüz olur. Yer merkezli evren görüşü fiziksel dünyaya doğrudan fiziksel bedenlerimizin merkezinden bakmaktır. Algıladığım dünyanın merkezi benimdir. Benim fiziksel varlığım. Bu herkes için aynıdır. Fakat tecrübelerimiz kısa sürede bize diğer varlıkların bizi sınırlama ve arzularımızı gerçekleştirmemize engel olma gücüne sahip olduğunu öğretir. Çünkü onlar da kendilerini merkezde ve değerli görür. Bu açmazdan çıkmak için aslında tek yol evrendeki tüm akıllı varlıkların birlik içinde evrenin gerçek merkezi olduğunu kabul etmesidir. Kahinin bekleme odasında potansiyel bir Budist çocuk Neo'ya şunları söyler. Kaşığı eğmeye çalışma. Bu imkansız. Bunun yerine gerçeği fark etmeye çalış. Gerçek nedir diye sorar Neo. Kaşık yok. O zaman eğilenin kaşık olmadığını, yalnızca kendin olduğunu göreceksin. Kaşığı eğemeyiz. Dışsal denilen gerçekliği değiştiremeyiz. Fakat hakikatin bizim içimizde olduğunu, bizim bir parçamız olduğunu fark edersek kendimize eğmemiz yetecektir. Kaşık kendiliğinden eğilecektir. Bu durumda buradaki kendi ego değil, daha yüksek bir kendi olmuş oluyor. Yani herkesin bir olması. Eğer birbirimizden ayrı yaratıklar olduğumuz fikrinden vazgeçebilirsek tanrısal bir güce kavuşuruz. Neo kendinin o, yani seçilmiş kişi, özel biri olduğunu değil, bütün varoluşla bir olduğunu fark etmesi gerekir.
Hönk.
Matrix'in seçtiğim bir başka lokal konusunda tekrar görüşmek üzere. Matrix severler, hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Bye.